Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Beşiktaş derbisi maç önü yayınıyla tekrar karşınızdayız. Bugün Beşiktaş maçına dair eksikleri, sakatları, cezalıları, Beşiktaş'ın üçlü oynayabileceğini veya oynayamayacağını, Rosier yerine kim oynar, Fenerbahçe'de Atilla yok zaten, Serdar Aziz cezalı, Kim Min Jae son idmanı bireysel çalışmış falan, onların üzerinden bir derbi maç önünü konuşmaya çalışacağız. Açıkçası ben bunu çok uzun zamandır istiyorum bu yayını çekmek. Çünkü bir Beşiktaş Giresun maçı izledim ki Beşiktaş'ın zaafları, hataları çok çok belli oluyordu. O açıdan da Beşiktaş derbisine dair ben biraz daha ümitliydim. Hep beraber ufak çaplı bir derbi analizi yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince hepinize şimdiden keyif seyirler diyerek golvar.com'dan bahsedelim. Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz ötesi bir yarı final müsabakası daha izledik Santiago Bernabeu'da. Golvar.com bizim günlük iddia tahminlerini ve son dakika spor haberlerini verdiğimiz sitemiz ve ben de köşe yazıları yazıyorum. Orada Santiago Bernabeu büyüsü adı altında bir köşe yazım var. Tam da bundan bahsetmiştim. Okursanız, sitemize ziyaret ederseniz bizleri çok sevindirirsiniz diyerek yayına geçelim hep beraber. Şimdi Beşiktaş derbisi maç önü dedik. Şimdi en başta Beşiktaş'ın Valerien Ismael ile yeni bir formasyon denemesi. Valerien Ismael'in sonuçta çok daha 3. 4. maçı 3-4-3 için gereken pratikler, bu kadronun 3-4-3 için eksiklerinin, zaaflarının olması da söz konusu olduğuna göre Valerien Ismael Beşiktaş'ın derbi performansı en başta bir soru işareti. Normal maçlardan kıyasla bakabileceğiz. Bir Giresun'la bir Kayseri oynadılar. Kayseri maçında geriye düşmelerine rağmen fena top oynamamıştı bence Beşiktaş. Ama bir Giresun maçı var ki bana göre Beşiktaş'ın tüm zaaflarını ön plana çıkartan bir maçtı. Hatta ben ilk 45'lik ilk devresinde ben şöyle bir tweet attım. Şu Beşiktaş Giresun maçını izleyen bir teknik direktör Beşiktaş'a karşı ilk devrede 3 net pozisyon bulabilecek taktik analiz çıkartabilir. Ama önce Beşiktaş'tan önce Fenerbahçe'yi konuşacağız. Çünkü Fenerbahçe'de de eksikler var. Zaten Crespo'nun eksikliğini bence asıl Antep maçından ziyade bu maç göreceğiz. Çünkü Beşiktaş biraz daha geçiş oynayan bir takım olduğu için topu kaptığı yerde hızlı hücuma çıkabilen bir takım. Crespo'nun eksikliği de bize o efektiflikte birazcık zaaf yaratabilir. Çünkü Fenerbahçe kaptırdığı yerlerde Crespo'nun ani baskılarıyla o topu çok çabuk geri kazanabiliyordu. Belki de 3,5-4 saniyede geri kazanıyordu. Belki o kadar bile yoktur. Ama geldiğimiz noktada Crespo olmayınca Gustavo ile biraz daha statik olabiliriz. Gustavo son maç iyi bir performans vermesine rağmen Crespo'dan da büyük eksiklik ise defansta Serdar Aziz'in cezalı olması. Mesela Serdar Aziz için millet her zaman işte bu yüzden kumar Serdar Azizler haklı oluyorlar da haliyle. Çünkü adam ceza itirazdan yedi bir de. Resmen Beşiktaş deplasmanına çıkmamak için yedi dense kimse ağzını açamaz yani. Onun dışında Atilla Szalai zaten yok ve en büyük problem Kim Min Jae'in bireysel çalışması. Ben açıkçası Kim Min Jae'in bu birazcık gelen duyumlar, bilgiler üzerine de tahmin ediyorum. Oynayacağını düşünüyorum. Çünkü sezonu kapatıyoruz artık biz Beşiktaş maçıyla. Beşiktaş maçını kazandığın takdirde 4 puan farkla ikinciliğe oturmuş oluyorsun. Bir sonraki maçın içeride Karagümrük, sonraki maçın zaten düşmüş Yeni Malatyaspor. Yani sezon bitti gibi Fenerbahçe açısından. O yüzden Kim Min Jae riske edilmeyecek bir maç bence değil. Neden değil? Çünkü Kim Min Jae 1-1,5 ay bile sakat, 6-8 hafta bile sakatlansa çok büyük bir, yani normalde bu futbolcu sağlığı için evet normal bir şey ama ben teknik ekip nezdinde de zaten hani riske edilecekse bu maç edilsin diye düşünüleceğini düşünüyorum. Birazcık Kerem Aktürkoğlu Galatasaray Fenerbahçe derbisindeki durumuna da benziyor. Ben mutlaka oynayacağını düşünüyorum. Oynamadığı takdirde asla altyapıdan bir stoper Beşiktaş Maçında ilk kez ilk 11 oynayacağını düşünmüyorum Emir veya Bora'nın ki Bora müthiş stoper bence. Gustavo stopere çekilebilir veya Novak oynayabilir. O da bize büyük bir zaaf yaratır. O yüzden ben Kim Min Jae'nin oynayacağı senaryo üzerinden gideceğim. Kim Min Jae'nin yanında Marcel Tisserand oynayacak. Fenerbahçe'nin en büyük ikinci zaafı da Crespo'dan sonra, yani Crespo'nun olmamasından sonra Marcel Tisserand. Neden? Jorge Jesus yayında da anlattığım gibi Marcel Tisserand bir kusurlu stoper. Kötü stoper demek değil bu ama. Kusurlu dediğim penaltı yaptırabilir, ayağının alttan top kaçırabilir, zamanlama hatası yapabilir gibi birçok şeye gebe bir kusurlu look var Marcel Tisserand'da. Bundan dolayı birazcık çekincelerim açıkçası var. Onun dışında Fenerbahçe beklediğimiz gibi çıkacak muhtemelen. Altay, Bright Osayi Samuel, Tisserand ve Kim Min Jae sol bekte. Ferdi Erenay Kadıoğlu önünde Gustavo, Mert Hakan Zayt, Rossi İrfan, Serdar Dursun üçlüsü bekliyorum. Beşiktaş'ta ise Beşiktaş üçlü oynayacak ama Beşiktaş'ın üçlüsünde çok büyük defolar var. En başta bir Domagoj Vida. Bence üçlü için zaten doğru bir stoper değil. Vida normal şartlarda fena stoper olması da üçlü için doğru bir profil değil. İki en büyük eksiklik Valentin Rosier yok Beşiktaş'ta, cezalı duruma düştü. Yani üçlüdeki kanat beklerin önemini biliyorken ve Beşiktaş'ta Rosier'in arkasında bir kanat bek dahi yokken o kanat bekte Rosier'in eksikliğini çok ciddi çekecekler ve oradan Ferdi'nin yardırması gerekiyor. Böyle kaba tabirle yardırmak ne denirse böyle paldır küldür oralara saldırması lazım Ferdi üzerinden Fenerbahçe'nin. O büyük bir boşluk yaratacak Beşiktaş'a. Şimdi Beşiktaş üçlü oynayacak. Vida yok, Montero yok. Montero üçlüye Beşiktaş'taki tek doğru, tek uygun stoperlerden birisi. Şimdi Montero oyuna top sokabiliyor. Montero'nun yokluğunda Vida'nın da yokluğunda. Bir stoper Wellington, ikinci stoper Serdar Saatçı, üçüncü stoper için ise yazdıkları kişi Umut Meraş. Şimdi Umut Meraş sol stoper oynayacak muhtemelen. Oradan da top çıkartmayı düşünecekler. Çünkü ne Serdar ne Wellington'un ayakları çok çok temiz değil. Umut Meraş bir sol bek olduğu için daha teknik. Oradan top çıkartmaya çalışacaklar. Şimdi sol stoper Umut Meraş, sol kanat bekte de Rıdvan Yılmaz. Şimdi Valerien Ismael'in Rıdvan Yılmaz'ı kullanması çizgiye basan bir kanat bek değil. Nasıl kullanıyor Valerien Ismael Rıdvan Yılmaz'ı? Beşiktaş'ı biraz izleyenler görecek ki Valerien Ismael Rıdvan Yılmaz'ı hep merkezden oynatıyor. Yani Alex Teixeira ile Batshuayi arasındaki o half space denilen dalgayı Rıdvan Yılmaz ile dolduruyor Valerien Ismael. Yani çizgiye basan bir kanat bek değil. Fenerbahçe'deki Ferdi biraz daha. Bright Osayi Samuel hiç değil. Ondan bahsediyorum. Bu da demek oluyor ki çizgi tarafı biraz daha zaaf verecek. Arkasında zaten Umut Meraş var. Oralarda kademe yapabilecek kadar iyi bir, ilk kez belki de kariyerinde stoper oynayacak bir futbolcu. Yani Bright Osayi Samuel ve Ferdi'ye bakıyor aslında Fenerbahçe'nin maçı. Peki maçta Fenerbahçe'nin en güçlü olması gereken konu ne? Beşiktaş'ın en büyük artısı zaten üçlü formasyonun en büyük de artısı, avantajı kaptığı toplarla çok hızlı geçiş hücum oynayabilmek. Şimdi Beşiktaş o topu kaptığı anda Fenerbahçe'yi yine topla daha üstün olabilir. Yani Fenerbahçe kendi tuzağına düşmemeli. Fenerbahçe mesela Vitor Pereira ile Hatay'ı yendiğimiz, Erol Bulut ile Alanya'yı yendiğimiz tuzağa biz bu kez düşmemeliyiz. Topu çok fazla biz tutalım da ilk kaptırdığımız anda Beşiktaş hücuma gelsin. Bunu yememeliyiz. Topu kaybettiğimiz anda, topu ayağımızda tutsak dahi kaybettiğimiz anda şu bahsedilen Yugoslav faulleri vardır ya, indirelim abi. Sarı yiyelim, indirelim, faul yapalım, hiç fark etmez. Yeter ki o hızlı hücum geçiş şanslarına izin vermeyelim. Orta ikili de Atiba Josef mi oynar, Hiç bilmiyorum. Bir, yani belki geçen maç Emirhan İlkan oynadı ama hiç zannetmiyorum derbide Emirhan İlkan oynatabileceğini. Ön tarafta Larin cezalı değil ama ben yine de Alex Teixeira bekliyorum. Teixeira, Ghezzal, Batshuayi bekliyorum. Batshuayi'nin önde baskılarında, önde preslerinde Fenerbahçe'nin o oyun kurulumuna yardımcı olabilecek bir ekstra adam daha getirmesi gerekiyor. Şimdi Kim Min Jae ve Tisserand oynayacak. Kim Min Jae pasör olarak değil, pasör değil, topla çıkışları var ama pasör değil. Marcel Tisserand da ayakları temiz olmasına rağmen pasör değil. Oyun kurulumuna katkı olabiliyor. Şimdi Gustavo oradaki en büyük zaaflarından, en büyük defolarından biri zaten Gustavo'nun statik ve top kullanımında eksik olması. Oraya Ferdi bir Cancelo gibi top dağıtımına yardımcı olacak. İki, bence çok kritik. Zajc'a tüm sezon yaptığı işin görevi asıl bu maçta düşüyor. Zajc oraya bir fazla adam olarak gelecek ve Fenerbahçe orada sayısal üstünlüğü sağlayıp Zajc ile oyun kurmak zorunda. Başka bunun ihtimali, şansı, çaresi yok. Ön tarafta da Mert Hakan'ın baskıları, Rossi'nin baskıları, Serdar Dursun'un baskıları Fenerbahçe'sinden çok kritik. Çünkü üçlü oynayacak bir Beşiktaş biraz pasla çıkmaya çalışırsa o üçlü ön taraftaki bizim dörtlü hat ile beraber fazla, yani dörtlü hattan kastım Rossi, İrfan, Serdar Dursun'un arkasından gelecek Mert Hakan. O dörtlü hatla 3 stoper. Ya orada biz bir geçirdik mi bize pozisyon olur. Ama orada bir kaptık mı biz pozisyon yaratırız. Ben biraz daha Beşiktaş'ın o merkezi zafiyetlerini, o stoper arası boşluklarda, o Giresun maçı için ben şu yüzden yazmıştım. Beşiktaş ne zaman atağa çıksa, geride çok ciddi zaaflar barındırıyor. Şöyle stoperler arası. Stoperler kademeleri, kaymaları henüz yapamıyorlar. Çok daha, çok daha fazla pratiğe ihtiyacı var Beşiktaş'ın. O kademeleri yapamadıkları için arkada büyük boşluklar oluşuyor. Hatta ben Altay Bayındır'a yine Rossi'yi atacağı bir pas ile beraber bir pozisyon da bulabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü savunma arkasında çok ciddi kaçırıyorlar. Giresun maçını bu yüzden yazmıştım. Giresun sürekli 3'e 3 pozisyonlar yakaladı. Burada önemli olan İrfan. Fenerbahçe 4-3-3 oynayacak olmasına rağmen İrfan'ın biraz daha merkeze yaklaşıp Rossi'nin biraz daha Serdar Dursun'a yardım, bir baklava 4-4-2'ye. Top rakipteyken özellikle bir baklava 4-4-2'ye çıkması gerekiyor. Çünkü orada topu kaptığımız anda İrfan'ın atacağı, oyun aklımızın İrfan olması gerekiyor. İrfan'ın da imza maçlarından biri olabilir. Yani iyi bir başlayan Fenerbahçe, golü erken bulabilecek bir Fenerbahçe'de İrfan 2 asistle falan da maçı bitirme şansına sahip. Maçın bir diğer yandan önemli olan kısmı da şurası. Fenerbahçe ikinciliği garanti altına almak istiyor ve Fenerbahçe bu maçı kazanırsa muhtemelen ikinciliği garanti altına alacak. Neden? Konya kazansa da, Konya pazartesi günü oynuyor ama Konya kazansa da abi 4 puan farkla son 2 haftaya giriyoruz. Zaten son hafta küme düşmüş Yeni Malatya ile oynuyoruz. Yani orayı yendiğini takdirde ya hem Karagümrük'e kaybetmen gerekiyor içeride hem de Malatya'ya puan bırakman gerekiyor. O açıdan hani Fenerbahçe berabere bile çıksa bence ikinciliği hemen hemen garanti altına alıyor ama kazanırsa artık Şampiyonlar Ligi ön elemesine gittik bile diyebiliriz. Genel olarak Beşiktaş derbileri çok gollü geçiyor, bol pozisyonlu geçiyor. Çok önemli derbiler de bazen oluyor bazen olmuyor ama hep keyif veriyor o derbiler. Ben Twitch'te de şöyle konuşmuştuk. Aurelio'nun olmadığı, Kejman'ın aşırtma attığı bir maç vardı. Ben de öyle bir maç bekliyorum. Fenerbahçe'nin bir şekilde kazanacağı, en önemli eksiklerin olmasına rağmen Aurelio gibi bir eksiği, ya o zaman da Aurelio'su şimdi Crespo'su eksiği olmasına rağmen kazanabileceğini düşündüğüm bir maç. Onun dışında kaybedersek çok çok üzüleceğim de bir maç değil açıkçası. Fenerbahçe kaybetti diye üzülürüm. Fenerbahçe'de bir kazanma alışkanlığı, bir kimlik yaratabildi çünkü İsmail Kartal.
O gider, onu üzülürüm ama derbidir en nihayetinde. Valerien Ismael'in Championship'te yaptıklarına baktım. Orada çok derbi değil. Her maçlar hemen hemen aynıdır ama yüksek profilli maçlarda istikrarsız sonuçları var. Yani kazandığı da olmuş, kaybettiği de olmuş. Çok ciddi beraber 3-3'lik bir skor ile berabere kaldığı falan da olmuş. Yani net bir derbi profili çıkmıyor ama Fenerbahçe net bir derbi takımı. Her açıdan güzel maç olacak. Kaybedersek şuna tutunun, şuna avuntu edin kendinize. Valerien Ismael Beşiktaş ile bir sezon daha devam edecek ve devam etmesi demek Beşiktaş'ın gelecek sezon şampiyonluk için çok ciddi favori olmaması da demek. O açıdan kaybetmeye de çok ciddi üzülmem. Zaten Beşiktaş derbisinden sonra Fenerbahçe için çok yoğun bir zaman başlıyor. Muhtemelen Jorge Jesus açıklanacak. Ondan sonra takım planlamasına girilecek. Artık sezon bitti denilecek çünkü iki maç kalıyor. Birçok yandan artık yeni sezonun adımlarını atacağımız zamanlardayız. O yüzden Beşiktaş derbisi bizim için zaman anlamında biraz da kırılma derbilerinden birisi. Hayırlısıyla ben Beşiktaş İnönü'den deplasmandan çıkacağımızı düşünüyorum. Fenerbahçe'nin o derbi kimliğinin de kazanma kimliğiyle beraber birleştirdiği zaman, birleşilince o deplasmandan çıkmak çok çok zor olmayacak bence. Bu kadar eksikli Beşiktaş'ı, bu kadar oyun içerisinde zaaf veren Beşiktaş'ı yakalamışken de vurup geçmek lazım diyerek son noktayı koyalım. Ben Beşiktaş deplasmanında skor tahmini yapayım, siz de yapın. Ben Beşiktaş deplasmanında 3-1 çıkarız diyorum. 2 Rossi, 1 de Arda diyeyim. 2 sonradan giren Arda Güler'in de bir derbi golüne artık ihtiyacı var kendi kariyeri açısından ama Rossi'nin maçlarından biri olabilir. Zajc çok önemli dediğim gibi. Mert Hakan baskıları, stoperden top çıkartırken Ferdi'nin ve Zajc'ın orada artı bir yapabilmesi, bunlar çok önemli şeyler. Beşiktaş'ı bu kadar zaaflı, eksik hem oyun hem de kadro anlamında yakalamışken üstlerine çullanmak, gitmek lazım diyerek son noktayı tekrar koyalım. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyorum. Yarın çok güzel bir vlog yayınımız olacak. Fenerbahçe taraftarı açık antrenman yaptı. Oraya gideceğiz, vlog çekeceğiz. O videoyu da merakla bekleyin diyerek videoyu da sonlandıralım. Herkese izlediği için, dinlediği için çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.